Selam sayın kısa devreci. Burası B K D on beş. Ben Kayra. Bugün öyle bir konuyla karşında olacağım ki acaba bu bir gerçek mi? Ben mi uydurdum? Black Mirror bölümü mü? Kendin de kontrol etmek isteyeceksin muhtemelen. Bu bölümde BirGün gazetesinin yazarı Timur Soykan'ın ulaştığı bazı ses kayıtları ve belgeler var. Lvbel C beşin etrafında dönen kurtarma operasyonu ve rüşvet iddialarını deşifre ediyor. Hadi şimdi gel bu müzikal karanlık komedinin en vurucu sahnelerini birlikte izleyelim. Şimdi kod adı kılıç balığı falan filanlar olur ya. Bu da kod adı Lvbel C beşi temize çek. Timur Soykan'ın haberine göre rapçi Lvbel C beşin itibar krizine çözüm arayan bir ekibin gizli kayıtları ortaya çıkıyor. Bu kayıtlarda Acun Medya bağlantılı olduğu iddia edilen bir isim var. Bu isim şarkıcının medyadaki negatif haberlerini temizlemek için açıkça para teklif ediyor. Nasıl mı? Mesela bir diyalogta şu gazetecileri halledelim, elli bin yüz bin lira atalım deniyor. Yani klasik parayla kötü haberleri susturma taktiği. Ama işin komik tarafı bu kişilerin kendilerini sanatçı kurtarıcısı olarak görmesi. Yani demem o ki artık sanatçılarımızı kurtarma işi de outsourcing'e dönüştü. Yani bu hizmeti Trendyol'da, Temu'da falan bulabiliyor muyuz? Lvbel C beş kurtarma paketi, hızlı teslimat. Hadi beş yıldızı da çakalım. Rüşvetin rotası, medya polis savcı üçgeni. İşte işin daha da ürpertici kısmı bu. Kayıtlarda sadece medya ile sınırlı kalmayan bir yolsuzluk şebekesi iması var. Bir diyalogta savcı ve polislerle de konuştuk denmesi iddiaların boyutunu gösteriyor. Timur Soykan'ın vurguladığı en çarpıcı detaysa bu para trafiği sadece Lvbel C beş ile sınırlı değil, sistemin kendisi uyarısı. Yani tek bir sanatçıyı kurtarmak değil, kirli bir döngüyü normalleştirmek söz konusu. Rap dünyasında real olmak diye bir şey var. Gerçekçi olmak. Ama görünen o ki buradaki tek real şey paranın gücü. Hadi real talk yapalım. Eğer iddialar doğruysa burada sanatçının kariyerini kurtarmaktan çok birilerinin egosunu kurtarma çabası var. Rap'te bir de şey vardır. Gerçi Lab-, Lvbel C beş ne kadar rapçi orası ayrıca tartışılır da. Street credit, sokak kredisi, sokak itibarı. Ama burada kredi artık sadece kartın değeriyle ölçülen bir şeye dönüşmüş sanki. Real olmayan rap hikayesi. Son perdeye geldik. Peki sevgili kafası karışık, bu hikaye bize ne anlatıyor? Bir kere sanatçı kurtarma adı altında dönen bu karanlık işler aslında Türkiye'deki medya, para, iktidar ilişkisinin de minyatür bir örneği. Lvbel C beş sadece belki bir sembol ama asıl sorun sanatçıyı kurtarayım derken sanatı kim kurtaracak? Neyse biz yine de Lvbel C beşe şuradan bir shout out atalım. Kardeşim sen bu kurtarma operasyonlarına fazla takılma. Bize yine de real talk yap.
Sevgili dinleyen, podcast'in sonuna geldik. Bir sonraki bölümde belki daha da absürt bir konuyla karşında olurum. Beyinlerimiz kısa devre yapmaya devam edecek gibi duruyor.